Kırıyoruz. Kırdık.
Ay!
Hoppa.
Zaten çıplakmış.
Şimdi bunu da kıralım. Biraz daha kırılmamış bu. Şurada. Kırdık.
Zaten çıplakmış. Şunu bana versen mi bir tane?
Hoppa. Onu en son koyacağız. Şimdi koymayacağız onu, tamam mı? Şimdi ne yapıyoruz? Çırpıcıyı alıyoruz tane.
Şey yapacağım.
Çırpıcıları çırpacağız. Sonra şeker koyacağız. Bardakları da çıkaralım buraya. Tamam mı anneanne? Bardak bardak, kaşık kaşık koyalım. Böyle. Bunu böyle koyuyoruz. Bak tane.
Tanem anlat bakalım ne
Şunu
Bak tane.
yapıyorsun?
alayım.
Taniş bak bak oraya bak oraya bak.
Hadi bakıyor musun bana? Çırpıcıyı koyuyorum bak.
Koy. Sen katayım.
O ne elindeki?
Onu mikserle karıştıracağız.
Hayır, onunla çırpmayacağız. Bununla mikserle çırpacağız. Böyle hani pırr yapıyoruz ya.
Hı.
Ama bir tane de bardak alalım şey için, şeker için. Aa, yoğurt çıkarmamışık tane.
Bak ben hepsi oldu.
Bak. Bak yap yap yap. Bak anneanne. Sen koy, tamam. Ben şunu kaldırayım.
Yanlış.
Sen güzel güzel dök içine, olur mu? Güzel güzel içine dök.
Döktüm.
Döktün mü?
Döktüm.
Aferin. Şimdi bekle beni. Bak dedesi tane diyor bak.
Ben döktüm.
Bak böyle bu tarafa. Çırp. Çırp hadi.
Aferin kızıma benim be. Aferin benim kızıma.
Sen burada dur.
Aferin. Ben
Çırp hadi çırp.
Ben yapayım.
burada duruyorum. Ya.
Hadi çırp.
Aferin kızıma benim. Aferin, aferin kızıma.
Hadi çırp.
Bir, iki,